Yaşım elli iki, ilk kez balığa gidiyorum. Rastgele diyoruz hayırlısıyla.
Eyvallah abi.
Bizim amacımız eğlenmek, güzel bir kafa dinlemek. Biyolojik saatle uyuyacağız, biyolojik saatle kalkacağız.
Eyvallah komutanım.
Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar.
Cümleten selamun aleyküm. Ani bir kararla yola koyulduk. Komutanımla birlikte yolculuk yapıyoruz. Serkan,
Evet, yoldayız.
nereye gidiyoruz?
Suyun dibine.
Evet, Gezende'ye gidiyoruz. Evet komutanım, senin görüşlerini alalım.
Vallahi ben de diyorum ya, her zaman için ilk kez bir balığa gidiyoruz, hayırlısıyla bakalım.
Hayırlısı inşallah.
Ya nasip dedik, yola çıktık. Allah kaza bela vermediği sürece, sağlığımız da yerinde olduğu sürece balıklar bize gelecek.
İnşallah inşallah.
Rastgele.
Rastgele.
Suda olan, olta suda olan herkese rastgele. Suyun yanında görüşmek üzere. Cümleten hayırlı akşamlar. Evet, şimdi kamp alanımıza geldik. Oltalarımızı ayarlıyoruz. Serkan kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne hazırlıyorsun?
Alabalık için hamur hazırlıyoruz.
Hamuru. Ben hamuru sazan için ayarladım. Sabah atacağız inşallah. Kamp alanımıza yerleştik. Komutanım uyuyor. Hadi rastgele.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, Gezende Barajı'na farklı bir bölgeden bakış. O istikamet aynı zamanda Ermenek'e gider. Göksu Nehri üzerinde kurulu Gezende Barajı. Alabalık üretim çiftlikleri. Gezende Barajı.
Asıl asıl.
Komşular.
Ya Rabbim sen bize balık tutmayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbim şu aciz kullarını balık tutmada zillerini çalmasında yardım eyle.
Amin.
Ya Rabbim amin diyen şu kullarını dualarını sen kabul eyle.
Amin.
El Fatiha.
Var mı? Yavaş. Kaçırtma. Göster bakayım. Rastgele, rastgele.
Eyvallah.
Yukarı doğru yüzüyor yani. Aşağı doğru yüzüyor. Ben onları izliyorum. Ya gelsene Süleyman dedi, şunun ucundan tut dedi. Ne tutacağım ben anlarım bak oltadan oltadan. Bari dedim. Ben bak hayvanlar tutuyor, yazık günah değil mi dedi. Burada dedi, güzel güzel izlemesi oluyor bunları.
Ustalar rastgele. <laughs>
Her, her gün tutuyor. Ama bizi balığa doyurdu yani o zaman.
Geliyor abi, gördün değil mi abi? Yüzdür yüzdür. En son yukarıya kaldır abi. Of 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 of. Süleyman abim. Az şöyle alalım balığı. Rastgele rastgele. Evet. Komutanımın ilk balığı. Süleyman abi ne düşünüyorsun?
Vallahi gayet güzel.
Zevkli mi?
Zevkli iş. Bu sabır işi. Balığa gelmek isteyenlere duyurulur. Sabır işi.
Rastgele diyelim, rastgele.
Aman ne geliyor? Ne geliyor? Aman. Neresi?
Benim de ayakkabıyı var. Ben onun içine giremem ki.
Normal abi.
Öyle iyi mi? Geliyor. Yavrum benim. Gelmedi. Otlara takılıyor gibi.
Geliyor abi, yaklaştı.
Porsiyon daha geldi. Yürü. Porsiyonluk.
Bir de fotoğraf al abi.
Bak sen sırazı seversin bak. Çok güzel bir sıraz geldi.
Selamünaleyküm. İsmail abi rastgele ya. Sistemi kurmuşsun maşallah ya. Hoş bulduk.
Sistem kuruldu, rüzgar çok.
Evet. Tesisli mi garı bu?
Telsiz mi?
Ya hayırlı olsun abi. Büyük balıklar çeksin inşallah. Trofeler.
Bir buçuk saattir yukarıda bir köy var. Köye varmak üzereyiz. Bu köy değil lan, daha ileride lan.
Selamünaleyküm.
Tamam bildim oraya da.
Hacı Mehmet, ne örün ya?
Allah.
Vallahi gelin bak.
Bakım bakım var mı? İyi mi bakım?
Az yakışacak ılıs su şelalesine varacağız.
Vallahi şeyin ucunu gördüm.
Şevket kardeşim açık mı yapacaksın?
Göl
Aynen yaptım.
İyi rastgele bayım ya.
barajın. Videolarını aldım. Şimdi şey yapınca atacağım Ömer'e.
Ama sizin iyiymiş mekan ya.
Ama öyle bir şey ki. O videoyu bana at sen. Hanıma göndereyim. Kesin oraya key- belli oldu senin keyfe gittiğin. Merhaba kardeşim.
Merhaba. Merhaba İsmail abi.
Merhaba merhaba.
Mehmet Ustam da yapıyor maşallah ya.
Ses ver bayım azıcık.
Canını diyor.
İsmail ağa ziller yok mu?
Ya yanında ya. Sana ayırdım ben.
Ha, ana.
Oho!
Nasıl çalıyoruz İsmail ağa?
Bardaklarına kadar.
Pişman oldum tamam diyor.
Yat sen yat. Biz biyolojik saatle kalktık. Kapat kapat. Hadi kendine iyi bak hadi.
Tamamdır.
Ver dayı. Pişman oldum diyor.
Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Sağ ol canım.
İsmail ağa bunu nasıl çalıyorsun ya? Bir çal bayım.
Aynı oğlum. Bu.
Dayı şunu bir çek bana.
Hadi bayım şeker. Ne yapayım oğlum?
Şunu çek. Kamera mı çeker bu?
Kalk da bir oynayıverelim.
Ama çok karıştı abi. Bir de konuk adam biraz dikkat eder yani. Doğru mu? Adam acıktım diyor.
Ne bulsa yiyor.
Suyu. <laughs>
Akşam eve gitmeden ekmek.
Şefler kolay gelsin.
Vallahi doğru ekmek.
Şefim kolay gelsin.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Eyvallah, teşekkür ederiz beyefendi. Sağ olasın.
Çapıldayı.
Şuradan mı geliyor bak oradan.
He, sola kaymış biraz.
Ay maşallah tosun tosun.
Maşallah. Rastgele İsmail ağa.
Allah razı olsun.
Yeter gari başlayalım bir ya. Kaçırma kaçırma.
Hay maşallah.
Şu yandan şu yandan. Ha.
Anam çek la.
Getir getir şuraya hoplar bak gider.
Geldi.
Maşallah maşallah. Lan iş.
Ulan hacı kaçıracaksın vallahi ya.
Of. Kostakmış
Lan
Yavaş gibi indirdi
dayı.
şuraya gel de şurada çek.
la.
Şş.
He?
Şuraya gel şu vallahi suyaydı. Şurada çek.
Kostakmış maşallah.
Oo, iyi kapmış yani.
Rastgele dayım, rastgele.
Ulan dayı vallahi <laughs> korktu. Ha böyleydi işte.
Ulan ama çok büyük gelmiyor gibiydi.
Ya. <laughs> Çek çek. Bak şöyle bak.
Vallahi dayı tam somonu yakaladım ha.
Oh.
Vallahi ben bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum.
Hayır şu laylonu bir asılı verelim Mehmet.
Eyvallah dayım, eline sağlık.
Eyvallah dayı.
Ölümüne sevdim seni, dünyamı başıma yıkma, dünyamı başıma yıkma. Ben seni çok sevdim ama şerefsizle yaşayamam. Neler duydum sorma neler, ben bu yükü taşıyamam.
Maşallah iyi kostamış dayı.
Vallahi böyle olacak da işte.
Eline sağ, eline sağlık Mehmet.
Lan tam uyuyacaktım ya.
Oo. Vallahi maşallah demek ki çıktı mı kostak çıkıyor abi.
<laughs> Tamam abi tam iyi. Bu büyük işte. İyice. Nasıl hopluyor, nasıl çekiyor bak bak bak. Bak.
Hay maşallah, hadi Hacı Mehmet.
Kepçe de yok değil mi?
Ne yapacaksın kepçeyi de? Gerek var mı kepçeye?
Lan büyük.
Vallahi mı?
Lan nasıl çıkıyor havaya görüyor musun?
Şey, oltayı eğdi dayı, hoplattı bayağı zile.
Dur bakalım ya.
Kuzu bu kuzu.
Yanaştır iyice o zaman iyi, iyi de. Havadan getirme. Zaten sazan gibi vurdu lan. Ya. Tamam bu. Aha.
Of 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 of. Hadi Hacı Mehmet.
Nasıl çıkaracağım onu?
Ya şuradan alıyor gel abi. Şu büyük taşın yanından gel getir.
Şu kenardan bu tarafa atıver.
Kenardan. Gel şuraya gel. İndir iyice, indir indir.
Ah gitti işte.
Hayda.
Peki orada bir kıpraşma yapsın. Boş boş olmaz.
Bunda başka bir şey var. Karabatak falan olur.
Poşet mi? Balık da var, poşet de var.
Balık. Ulan hacım kırdırır mıyız şimdi ya?
Dur dayı ben kaldırırım. Az daha şöyle.
Ortak yaydan tut.
Dur. Hah.
Ne diyor?
Evet, sabah siftahı. Var Hacı Mehmet bunda. Hay maşallah maşallah.
İkiliyeydin.
He?
İkiliyeydin. Dur bakalım.
Rastgele.
Porsiyona bakalım, dur bakalım. Hmm, maşallah. Evet, güzel.
Kesme yapar. Bu vadileri kes. Aşılar şimdi. Yavaş yavaş sağ. Kesme yapar. Bu vadileri kes. Aşılar şimdi.
Yavaş yavaş.